Hepinize merhaba arkadaşlar. Şampiyonluk maçına hoş geldiniz. 10 puan fark var ligde ve Böyt Brugge maçı kazanırsa şampiyon olacak. Şimdi maç başlıyor. Birinci dakikada Böyt Brugge geliyor. Erken bir atak. Olivares, Olivares öne geçiriyor takımını. Böyt Brugge 1-0 önde. Skor 1-0. İnsan Cilas'ın golü ihtiyacı var şampiyon olmak istiyorlarsa ama artık işleri de çok zor. Çünkü 5 maç var ve şu anda yeniyorlar. Bu maçı yenilirlerse şampiyon Böyt Brugge ve Böyt Brugge yine geliyor. 2 için geliyor. Jean Santos. Jean Santos yakın köşeye denedi, direkten döndü. Direğe isabet ettirdi Jean Santos. İlk yarı bitmek üzere. Hakem son ilk yarının düdüğünü çaldı. Böyt Brugge şampiyonluğa çok yakın. Böyt Brugge 2'yi de atıp rahatlamak istiyor. Guindo. Guindo vurdu ve gol. Oradan vurdu. Top faul aldı top ağlarda. <clears throat> 3 tane Cilas farkı bir indirmek istiyor. Bu maçı yenilmemeleri lazım ve kaleci Dikenara kurtarıyor. 76. dakikada Böyt Brugge yine geliyor. Ryan Christie, Olivares. Olivares açı aradı, bulamadı. Olivares sağına çekti. İlerledi Olivares. Olivares şimdi açıldı. Olivares 3-0. Böyt Brugge şampiyonluğa çok yakın. Şampiyonluk gelecek mi? 86. dakika Vincent Cilas geliyor. Puertas. Puertas ve gol. 3-1 oluyor. Ve Böyt Brugge şampiyon oluyor. Şampiyon Böyt Brugge. Evet, bir ceza oldu ama zaten pek bir şey olmayacak. Evet, Böyt Brugge şimdi kupada ikinci maç oynayacak. İlk maç 2-1 yenmişti.